Önemli. Bahattin Bey'e geçerken ki birazdan Uluç Bey'e de geçeceğim ama bir kitap üzerinden, ama Erdoğan ne dedi?
Sistemi önemli.
Erdoğan da bugün ikinci başlıkta göreceğimiz üzere iki bin yirmi dört yirmi beş Yükseköğretim Akademik Yılı açılış töreninde konuşmuş. Orada diyor ki geçen cuma iki genç kızımız vahşi bir cinayete kurban gitti. Katledilen her iki evladımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Sapkın akımların, uyuşturucu illetinin, alkol belasının, televizyon dizilerinin özendirdiği mafya kültürünün kimi zaman infaz sistemimizdeki boşlukların, yani burada da bir sanki itiraf var, bu acıların yaşanmasında rol oynadığını görüyoruz diyor. Sonra da sosyal medyaya geçmiş Erdoğan. Gençlerimizin sosyal medyanın ve dijital mecraların her türlü melanetin bulunduğu karanlık dehlizlerinde yitip gitmelerine seyirci kalmayacağız diyor. Şimdi bunu söyleyen Bahattin Bey, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık yirmi yıldır ülkeyi yöneten isim. Şimdi Cumhurbaşkanı tabii ama yıllardır ülkeyi ya tırnak içerisinde muhafazakarlar yönetirken niye bu haldeyiz? Hiçbir inanışa uygun değil çünkü bu yaşadıklarımız.
Yani şöyle bir cevap vereyim. Acaba daha önce muhafazakar olmayanlar mı yönetiyordu Türkiye'yi? Bir de öyle düşünmek lazım. Yani burada
Yani o iddiadalar ya.
e, muhafazakarlık kim daha fazla muhafazakar biçiminde bir tartışma konusu oluyor. Tabii o ayrı bir şey ama e, bence asıl tartışılması gereken neden Türkiye'nin uluslararası kabul görmüş objektif hukuka uygun davranıp davranmadığı. Şimdi biraz evvel sevgili Mehmet Altan çok güzel bir şey söyledi. Varlık barışı dedi. Bir de imar barışı var. O imar barışından deprem nedeniyle ölen insanların vebalini kim üstlenecek, kim ödeyecek?
Ya.
E, nitekim Hatay'da da oldu o. Daha da ağırı aslında sistemin kendisine göre kontrol mekanizmaları var. Bu kontrol mekanizmaları ve getirilen kısıtlamalar birileri için ciddi anlamda gelir kaynağı oluşturuyor. Yani ona göz yuman, onu görmezden gelenler e, ciddi servet birikimine gidiyorlar. Buradan bir tür servet transferi yapılıyor. E, daha da basiti işte yani Sayın Cumhurbaşkanı da herhalde hatırlayacaktır. Nas böyledir. Faiz neden e, enflasyon sonuçtur dedi.
Faiz nas. Enflasyon sonuç.
O sırada muhalefet e, bir ara üzerinde de yüz yirmi sekiz milyar dolardı. Sonra dört yüz on yedi milyar dolar dendi.
Şimdi hiç denmiyor galiba.
O kadarlık, hayır susuldu. O kadarlık mevduat, o kadarlık mevduat Türk lirasına çevrildi. Bazı kredi alanlar var biliyorum. İçlerinde hükümet üyesi de var. Onlar o kredileri hemen Türk lirasına çevirdiler. on yıl vade, ilk iki yılı ödemesiz yüzde yirmi faizle.
Ki biz şu anda dolara dolaylı olarak yüzde elli faiz ödüyoruz. Dolara ödüyoruz. Şimdi bütün bunlar aslında sistemin baştan sona sorgulanması gerektiğini gösteriyor. Burada tabii e, umutsuzluğa asla kapılmamak gerek. Bunların hepsinin çözümü var. Fakat e, şimdi muhalefet neden İstanbul'a atanan <laughs> başsavcının anayasa hükmünü uygulanmasına karşı çıktığını gündeme getirmedi? Neden o bakan yardımcısına İstanbul'a başsavcı oldu diye sorgulamadı? Aslında muhalefetin tabii onu da sorgular belki ama asıl sorgulaması gereken buydu. Şimdi bu bir, bir, bir bütün tek olarak ele alırsak çözemeyiz konuyu. Yani burada e, bir hakim, bir savcının e, ya da işte bir güvenlik görevlisinin ya da bir siyasetçinin tek başına e, üstesinden gelebileceği bir sorun değil bu.
Tabii.
Yani bir bir bütünün yansıması. O şimdi bütün normalde karşımıza çıkan şey kayıt dışı. Şimdi baronlardan söz ediyoruz. Çok doğru. Hatta o kadar ekstrem bir örnek vereyim ki size. Yurt dışında çeşitli nedenlerle pazar paylaşamayan baronlar gelip Türkiye'de hesaplaşıyorlar. Silahlı çatışmalar yapıyorlar burada. Ve biz bunların çoğuna o zaman iki yüz elli bin dolar, şimdi arttırdılar ama ev satıp o evlerin nasıl satıldığı belli. Hangi arazilerin ne şekilde satıldığı da belli. Elden ele değişti. Geçenlerde çok geç kaldıktan sonra fark ettiler. Bir alıp öbürüne devretti falan, böyle oldu. Onlar vatandaşlık aldılar. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı o kadar kolay değil. Gerçekten değil.
Tabii.
Çünkü hani bir yandan kalkıyorlar, bayrak inmez, ezan dinmez diye kendilerine göre bir formülle açıklıyorlar.
Kan dökülerek alınmış bir toprak bu, başta Atatürk.
Ama şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilenler acaba? Ben muhalefetten çok beklerim onu.
Hı.
Ben iktidara geldikten sonra bunların bir sınavdan geçirilmelerini isteyeceğim. Türkçe biliyorlar mı? Türkiye'de hukukla ilgili ya da yurttaşlık bilgisi konusunda bilgileri var mı? Sınavdan geçireceğim, olmayanları iptal edeceğim demeleri lazım. Yani o tapuları da iptal edeceğim demeleri lazım. Başka türlü bunu kurtaramayız. Ama şimdi ne diyoruz biz?
O da bir iç güvenlik meselesi haline geldi.
Güncel konu var.
Sığınmacılar, kaçaklar.
Tabii tabii şimdi geliyorum asıl konuya, yani sizin sorunuza geliyorum. Biraz uzattım, çevreden dolaştım ama şimdi bakın e, kadınlara, çocuklara yapılan bence vahşet. Ama bunun tek başına sorumlusu sosyal medya ya da söylendiği gibi alkol de değil ya da uyuşturucu da değil.
Tabii.
Bunlar da bir takım sorunların sonucu olarak ortaya çıkan e, ve ciddi olarak eğilmemiz gereken konular. E şimdi bütün bunlar ortada dolaşırken birdenbire efendim bunu yapan hadım edelim. E ne oldu hadım edilince yani? Orta çağda da kafa kesiyorlardı. Ya da deri, derisini yüzüyorlardı insanların.
İşte altmış bin kişiyi kuyuya atmış.
İşkence, hmm. İşkence altmış bin kişi Kuyucu Murat Paşa tabii.
İsyanları bastırmak için.
O da Celali isyanlarını bastırmak için, halk isyanını bastırmak için aslında. Hmm. Yani saltanata karşı uygulanmakta olan kötü mali sistem yüzünden çıkmaza giren halk kitlelerinin Yoksul kesimin ayaklanmasını bastırmak için bütün gücünü kullanarak Osmanlı biraz daha nefes aldı.
Mali sistemi düzeltmiyor, adamları öldürüyor.
Onları susturuyor.
Adamları öldürüyor. Bakın şimdi onu düzeltmediği için o Kuyucu Murat Paşa Hırvat kökenlidir.
İtiraz edenleri susturuyor. Hı hı.
E, türbesini de hemen size söyleyeyim. Edebiyat Fakültesi'nin oradadır, Vezneciler'de. <laughs> Orada durur Kuyucu Murat Paşa. Yani bunu şey anlamında söylemiyorum fakat o kadar e, üzerine eğilmesi gereken bir şey var ki bizim burada beklediğimiz şey muhalefetin çıkıp ben bunları böyle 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 çözeceğim demesi.
Diyor mu sizce şu anda?
Hayır, iktidara benzeyerek bir iktidara benzeyen bir söylemle iktidar olabileceğini zannediyorlar. Yani halk iktidardan memnun olsa zaten onu tutar. Aslını tutar yani. O söylemle
İşte A K P'li seçmenin oyuna ihtiyacımız var dedikleri için.
A K P'nin seçmeninin oyu A K P'ye benzeyerek alınmaz. Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu bu sorunlar nasıl çözüleceğini ve bu gerçekten eskilerin deyimiyle ehliyetli insanların bu konuyu bir projeyle, bir paradigmayla çözeceklerini söylemekle olur. Bunu anlatarak olur ve bunun için de evvela kendi örgütlerini inandırmaları, onların bunu canla başla savunması lazım. Yoksa A K P'ye benzemek çok kolay. İşte benzeye benzeye zaten Türkiye'de benzedi. Ama burada e, infaz yasası, bir de cezaevlerinde çok sayıda insan var ve Türkiye'de A K P döneminde en fazla yapılan yatırım cezaevleri.
Evet.
Kapasiteleri çok büyüdü, arttı. E şimdi böyle bir durumda bizim kalkıp yani birbirimizi suçlamak yerine bu sorunun nasıl çözülebileceği konusunu söylememiz lazım. İşte bugün bir İsrail tehlikesi çıktı ortaya birdenbire. <laughs> Nereden çıktıysa bilmiyorum. Ama bir yandan da seksen tane gemi gitmiş değil mi bir ayda yani Filistin'e gidip yolda konşimento
Tabii tabii. T R T'nin de bugün bir haber gördüm. İsrail'le çalışıyormuş meğerse. Detaylarına bakmadım ama dijital platformlar üzerinden.
yolda yolda konşimento değişiyor. Filistin'e giden şey İsrail'e gidiyor, o limanlara gidiyor. Yani birbirimizi kandırmayalım.
Evet.
Ama mesela bu konu çok önemli bir konu. Bunun konuşulması lazımdı. Bu tarikatların tarikatların şimdi din eğitim işte bir şeyler yapmaya çalışıyor Milli Eğitim Bakanı. Onu da Maarif ne dedi? yüz yılın Maarif projesi mi öyle bir şey, bir isim verdi. Yani eskiye dönmek.
Türkiye Maarif Modeli.
Evet, evet. Ama bunu Demokrat Parti'de yapmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın adını Maarif Vekaletine çevirdi.
Maarif.
Bakanlıkları vekil dedi. Genelkurmay Başkanlığı'nın adını Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi diye değiştirdi. Bütün bunlar oldu Türkiye'de.
Hı hı.
Şimdi bizim e, çok kalıcı, çok kökten çözüm getirmemiz lazım. Çünkü dünya bir yere gidiyor ve biz kalkıp şimdi kendimize özgü bir ahlak anlayışıyla e, eskiden yani şu telefondaki işlemcilerin e, dörtte biri belki yoktu. D C dokuz uçakları vardı. McDonnell Douglas'ın yaptığı yolcu uçağı. Onlarda bu kadar bilgisayar yoktu.
Hı hı.
Şimdi müthiş bir iletişim teknolojisi gelişti. Buna direnmek yerine bundan yararlanarak insanların, gençlerin, çocuklarımızın geleceklerini düzenlemek zorundayız. Bu da siyasete düşer. Hiç başka hiç kimseye düşmez.
Hı hı.
Siyaset bunu görecek, uzmanlarını bu konuda e, liyakatle iş yapacak olan insanları çağıracak, onları görevlendirecek ama onları da aynı zamanda inandıracak ki bu işler yapılır. Şimdi bu olmadan e, ben bakıyorum gerçekten çok üzüntü verici şeyler, gelişmeler. İşte yargı kararları.
Osmanlı İmparatorluğu'nun Sevr imzalanması sırasında tek direndiği nokta nedir biliyor musunuz? Yargı konusuna müdahale etmeyeceksiniz.
Hmm.
Çünkü eski yargı düzeninin devam etmesini ister. Ondan sonra biz yargı reformlarını yaptık. Ama mesela Medeni Kanunu İsviçre'den aldık. Yurttaşlık Kanunu diyelim değil mi? Medeni Kanun.
Evet, evet.
Peki ticaret kanunu nereden aldık? Almanya'dan aldık. Ama Almanya'dan aldık.
Almanya'dan.
Ama bir şart koştuk. Dedi ki kamu kuruluşları ve belediyeleri iflas edemez, etmez gibi.
Hmm.
Yani kendimize özgü bir takım rötuşlarla bu sistem yüzüncü yılını doldurdu Cumhuriyet. Şimdi yüzüncü yılda işte yüz birdeyiz. Bunun bir yüz yıl daha gitme şansı yok. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu yüz yıl modelleriyle falan da yüz yıl ileri değil geriye gider. Şu andaki sistem o. Onun için aklımızı başımıza <laughs> toplamalı. Yargı somut bir örnek çünkü insanların canı yanıyor.
Tabii.
Ama asıl tartışılması gereken şey verilen kararların evrensel hukuk kurallarına uygun olup olmadığı.
Olmadı ki olmadığı da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önündeki durumumuzdan belli olsa gerek.
Uygulama, evet. Şimdi şu anda Rusya'ya geçtik. <laughs> Şey de değil mi? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki alınan mahkumiyet kararı sayısı Rusya'dan fazla. Şimdi Rusya zaten demokrat olduğu iddiasında değil.
Değil. Diktatoryal bir rejim var orada.
Evet. Her ne kadar bizimkiler B R I C S'e giderek Amerika ile cilveleşiyorlar ise de e, evet ama bizim asıl tartışmamız gereken şey objektif hukuk kuralının herkese eşit, kayırmacılık olmadan liyakatli kadrolar elle uygulanmasını sağlamaktır.
Gerçek belli.
Siyasetçinin görevi bu. Yoksa hukuka müdahale edecek, başsavcı alacak, hakimi değiştirecek.
Bununla önüne almak mümkün değil.
Bunların demo, hayır, demokrasiyle açıklaması da mümkün.
Alakası yok. Evet. Şimdi burada tabii az önce Maarif modeline de atıfta bulundu Bahattin Bey. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Mesela siz